Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Günümüz şehirlerinde hem nüfus yoğunluğu hem de yapı ömrü dikkate alındığında kentsel dönüşüm oldukça önemli bir noktada yer alırken, Türkiye gibi deprem riski yüksek bölgelerde ise kaçınılmaz bir ihtiyaç haline geliyor. Peki bir binanın kentsel dönüşüm süreci nasıl başlıyor?
Bir binanın kentsel dönüşüm süreci yerin projelendirmesiyle başlamaktadır. Detaya girecek olur isek, yapının zemin etütleri yapılmalıdır öncelikle. Çünkü zemin durumunu bilmeden devamındaki projelendirme kısmına geçiş yapamayız. Zemin etütle ilgili sondajlarımız, sismik testlerimiz yapıldıktan sonra mimari projemizin çizim aşaması başlamaktadır. Mimari projemizin işlemleri bittikten sonra statik dediğimiz projemiz, yani betonarme projemiz, e, aldığımız zemin durumlarıyla birlikte mevcut yapılan projeyle entegreli bir şekilde statik projenin finallemesi yapılır. Ardından makine projesi, elektrik projesi, asansör projesi, peyzaj, akustik, yani ruhsatta yerin yapının istenen bütün projelendirme kısmı ile ilgili çalışmalar gerçekleşir. Yapım süreci başladığında ise öncelikle yerin hafriyat çalışmaları gerçekleştirilir. Ardından betonarme dediğimiz e, kısma geçmiş oluruz. Önce temelimiz, sonra e, perdelerimizle bodrum seviyesinden çıktıktan sonra kat alanlarına kadar, e, parapet kule aşamasına kadar tamamlayıp yaklaşık elli altmış kalem imalattan sonra yapımızı elde etmiş olacağız.
Depreme dayanıklı ve güvenli yapılar inşa etmek, iyi bir proje ve kaliteli malzeme kullanımının yanı sıra etkili bir denetim mekanizmasıyla mümkün oluyor.
Biz bu sırada bu imalatları e, yaparken bir de bizim burada denetleyici kurumlarımız var. Yapının bir şantiye şefi bulunmaktadır. Yanında yapı denetim firmaları, onun da üst makam olaraktan ilgili ilçe belediyeleri bulunmaktadır. Yani artık bir müteahhit kafasına göre bir beton atıyorum dediğinde atması gibi bir durum artık söz konusu değildir baktığımız zaman. Bütün aşamalar bittikten sonra yerin yapı denetim seviyeleri aşama aşama ilerletilip yerin iş bitirme tutanağı düzenlenip yapının iskan dediğimiz kısım yapı kullanma izin belgesini alarak yapının finaline ulaşmaktayız.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.